Değerli öğretmen arkadaşlarım merhabalar. İlköğretim ve Eğitim Kanunu soru çözüm videosuyla karşınızdayız. Bildiğiniz gibi daha önce Öğretmenlik Meslek Kanunu ile ilgili de soru çözüm videosu yayınladık. Ayrıca Öğretmenlik Meslek Kanunu'nun tüm konu anlatım videolarını yayınladık. Oradan da o konuyu inceleyebilirsiniz. Değerli arkadaşlar, biz videomuzun kapağına ÖSYM uyumlu yazdık. Neden ÖSYM uyumlu yazdık? Çünkü bu AGS'yi ÖSYM yapacak. ÖSYM'nin son 6 yıl çıkmış sorularına baktım. Yani 222 sayı İlköğretim ve Eğitim Kanunu'nda hangi sorular sormuş, nasıl sormuş diye baktım. Değerli arkadaşlar, peki hangi sınavda 222 sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu ile ilgili soru soruyor ÖSYM? EKYS diye bir sınav var. Google'dan search yapıp aratırsanız, yani Google'dan aratırsanız EKYS yazıp orada çıkmış sorular görürsünüz. 222 sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu ile ilgili de her sınavda 2 ya da 3 soru sordu. O soruları da inceleyebilirsiniz. Ben inceledim, derledim. Onlara yönelik sorularımı da onlar doğrultusunda hazırladım diyebilirim. Ayrıca soru bankası hazırlıyorum. Yani ÖSYM'nin soru tarzlarına göre hazırlıyorum. <clears throat> Onu bilmiş olmanızı isterim. Değerli arkadaşlar, <clears throat> şimdi sorularımıza başlayabiliriz. Evet. 222 sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu'na göre mecburi ilköğretim çağı kaç yaş grubundaki çocukları kapsar? A 5-13, B 6-13, C 6-14, D 6-15, E 5-12. Evet. Mecburi ilköğretim çağını soruyor arkadaşlar. Burada dikkat. Aman yanılgıya düşmeyin. Anaokulu isteğe bağlıdır. Mecburi değildir. O yüzden anaokuluna benim kardeşim gitmişti 4 yaşına deyip ya da 5 yaşında benim kardeşim gitmişti deyip hesabınızı ona göre yapmayın. Yeğenim gitmişti deyip hesabınızı ona göre yapmayın. Anaokulları isteğe bağlıdır. Mecburi değildir. O yüzden mecburi ilköğretim çağına giden çocuğun yaşı anaokuluna giden çocuğun yaşıyla aynı değildir. Sorumuzun cevabını açayım. Mecburi ilköğretim çağı 6-14 yaş grubundaki çocukları kapsar arkadaşlar. Onu söylemiş olayım. Anaokullarına 4-5 yaşlarda gidebiliyor. Ancak ilkokula 6 yaşından sonra gidilebiliyor arkadaşlar. Onun bir yönetmeliği var. Oradan da inceleyebilirsiniz. İkinci sorumuza geçiyorum. 222 sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu'na göre ilkokulların birinci sınıflara o yılın 31 Aralık tarihinde kaç ayını dolduran çocukların kaydı yapılır? Yani ben çocuğumu 63 aylık oldu mesela. Çocuğumu alıp gidip de hadi ben gel ilkokula ben geldim kaydını yaptırmak istiyorum diyemezsiniz. Devlet bunu bir kurala bağlamış, bir yönetmeliği var arkadaşlar. Zaten bu kanunda açıkça yazıyor hangi ay olduğu. Ayrıca yönetmelikte de detaylandırıldı bu. Yani hangi aydaki çocukların kaydının yapılabileceği yazıyor. Veya bunu dilekçeyle de erteletebiliyorsunuz. Ama onun bir sınırı var. Onu söylemiş olayım. Neyse, teferruata girmeden sorumuza bakalım. O yılın 31 Aralık tarihinde kaç ayını dolduran çocukların kaydı ilkokula yapılabilir diyor, yapılır diyor. Bakalım ilkokulların birinci sınıflarına o yılın 31 Aralık tarihinde 72 ayını dolduran çocukların kaydı yapılır diyor arkadaşlar.
Evet, 31 Aralık tarihini de sorabilir. Soru olarak yapabilir arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Yani ÖSYM buradaki bilgilerden 31 Aralık'ın baz alıyor ya, onu da soru olarak yapabilir. Ama bu genelde bu 72 ayı bilmemiz lazım. 6-14 yaş mecburi ilköğretim çağını bilmemiz lazım. Bunları sorularda sormazsa şıklarında kullanır. Yani seçeneklerde kullanır. O yüzden bunları kesinlikle bilmemiz lazım. Zaten buradaki sorular 10'dan fazla soru hazırladım. Bunların kesinlikle bilinmesi gerekiyor. Bunlar EKYS'de ya da ÖSYM'nin yaptığı diğer sınavlarda 222 sayılı kanunla ilgili sormuş olduğu sınavların, soruların çok benzerleri. Onu söylemiş olayım. 222 sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu'na göre mecburi öğrenim çağını bitirdiği öğretim yılı sonuna kadar ilköğretim okulunu bitiremeyen çocukların ilk öğrenimlerini tamamlamak üzere en çok kaç öğretim yılı daha okula devamlarına izin verilir? Değerli arkadaşlar, birinci soruda hatırladınız mı? 6-14 yaş demiştik. İlköğretimdeki mecburi ilköğretimde öğrenim çağı 6-14 yaş demiştik değil mi? Yani 6 yaşında girip 14 yaşında çıkmasını bekliyoruz biz ilköğretimden çocuğun. Peki çocuk 2 defa sınıfta kaldı. Çıkamadı 14 yaşında. 3 defa sınıfta kaldı diyelim. Ya da artık neyse hesabını siz ona göre yapın. 2-3 defa sınıfta kaldı diyelim. Çocuk mezun olamıyor. 15 yaşına gelecek ama hala 7. sınıfta diyelim. Evet, o zaman diyor devletimiz ya da bakanlığımız ona, o çocuğa kaç yıl daha, kaç öğretim yılı daha ek süre verir diyor arkadaşlar. Onu soruyor. Evet, mecburi öğrenim çağını bitirdiği öğretim yılı sonuna kadar ilköğretim okulunu bitiremeyen çocukların ilk öğrenimlerini tamamlamak üzere en çok 2 öğretim yılı daha okullara devamlarına izin verilir diyor arkadaşlar. Tekrar ediyorum. Çocuk normalde 14 yaşını bitirdiğinde ortaokulu bitirmesi lazım. İlköğretim bitirmesi lazım. Artık orta öğretime geçmesi lazım. 15 yaşında. Eğer diyor çocuk hala 14 yaşına geldiğinde hala ilk öğretim bitirecek durumda değilse ona 2 yıl daha, 2 öğretim yılı daha ek süre veririz diyor Milli Eğitim Bakanlığı arkadaşlar. Peki bir soru daha soralım. Buradan bir soru daha üretelim. 2 öğretim yılı daha verdi bu çocuğa. Çocuk yine bitiremedi okulu. O zaman bakanlık ne yapıyor? Arkadaşlar bakanlık şunu yapıyor. Tasdikname veriyor ve okuldan gönderiyor. O da soru olarak sorulabilir. Onu da söylemiş olayım. Bu da EKYS'de çıkmış soru diye köşesine yazmışım ama buradaki sorduğum soruların çoğu zaten EKYS'de çok yakını çıktı arkadaşlar. Bu direkt çıktı. Bu geçen sene çıktı hatta. 2023 yılındaki EKYS'de çıktı diye hatırlıyorum ben. Şöyle bir soruydu. Tabii birebir aynısını almadım arkadaşlar. Çünkü birebirini almayacağım. Ama sorduğu, yokladığı kavram bu kavramdı. 222 sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu'na göre veli veya vasi durumunda bulunmadığı halde ilköğretime devamı mecbur olan çocukları sürekli olarak yanında bulunduran veya barındıran yahut çalıştıran olarak ifade edilen kavram aşağıda hangisidir?
Arkadaşlar bu kanunda bu kanunu okurken bu kavram tırnak işareti içinde zaten belirtilmiş. Adeta beni sor diyor zaten ÖSYM. ÖSYM de onu geçen sene EKYS'de sordu. EKYS'de sorduğunu neden AGS'de sormasın? Sorabilir. O yüzden çıkmış soruların hepsini defalarca incelediğim için bunu da yazdım arkadaşlar. A. Aile başkanı, B. Aile efradı, C. Aile üyesi, D. Koruyucu aile, E. Bakıcı aile. Evet. Dördüncü sorunun cevabı arkadaşlar aile başkanı. Bu kanunda sözü geçen aile başkanı deyiminden maksat veli veya vasi durumunda bulunmadığı halde ilköğretime devam mecbur olan çocukları sürekli olarak yanında bulunduran veya barındıran yahut da çalıştırandır. Yani çocuğun anası babası değil, vasisi de değil, yasal olarak koruyucusu da değil. Ama yanında bulunduruyor. İşte ona aile başkanı diyor arkadaşlar. 222 sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu'na göre birleştirilmiş sınıflar da dahil olmak üzere bir öğretmene düşen öğrenci sayısı kaçtan fazla olamaz? Arkadaşlar sorumuzu tekrar ediyorum. 222 sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu'na göre birleştirilmiş sınıflar da dahil olmak üzere bir öğretmene düşen öğrenci sayısı kaçtan fazla olamaz? A30, B33, C35, D40, E45. Birleştirilmiş sınıf dedi arkadaşlar, köy okullarında 1, 2, 3, 4 aynı odanın içinde aynı sınıfta okutuluyor. Veya 1, 2, 3'ler gruplandırılıyor. 4'ler ayrı grup alınıyor. Veya 1, 2'ler gruplandırılıyor. Artık o eskiden 1, 2, 3, 4, 5 aynı sınıftaydı. Sonradan 1, 2, 3, 4'ler aynı sınıfa alınmaya başladı. O imkan ve şartlar dahilinde bir ayarlama yapılıyor. Ona birleştirilmiş sınıf diyor. Yani birler ayrı, ikiler ayrı, üçler ayrı diye değil. Hepsi beraber aynı yerde eğitim alıyor. Tek öğretmen derslerine giriyor. Ona birleştirilmiş sınıf deniyor. Şimdi burada diyor ki birleştirilmiş sınıflar da dahil olmak üzere bir öğretmene düşen öğrenci sayısı kaçtan fazla olamaz diyor. A30, B33, C35, D40, E45. Buyurun bakalım. Birleştirilmiş sınıflara dahil olmak üzere bir öğretmene düşen öğrenci sayısı 40'tan fazla olamaz. Cevabımız D şıkkı. Değerli arkadaşlar, bu kanuna aldığım sorular, yani buraya yazdığım sorular çok iyi bilmeniz gereken yerler. En temel bilmeniz gereken yerler. Detaya girmek için de detay sorularda ve gene böyle ana hatlarıyla soruların bir kısmında soru bankasına ekledim. Oradan da bakabilirsiniz. O yayınlanacak ileride. Şimdi 6. soruya geldik. 222 sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu'na göre aşağıdaki tarihlerden hangisi ilköğretim haftası olarak belirlenmiştir? Yani arkadaşlar bu da soruldu. İlköğretim haftası. Denemelerde falan göreceksiniz. Soru bankalarına, denemelerde bu soruların hemen hemen hepsi karşınıza çıkacak zaten.
Evet, İlköğretim haftasını soruyor. İlköğretim haftasında okullarda mutlaka bir program milli eğitim yapar arkadaşlar. Bunu zaten kanunda yapılması gerektiği yazıyor. Evet, İlköğretim haftasını sorduk. Ağustos ayının 3. haftası diyor A şıkkı. B şıkkı Eylül ayının 3. haftası diyor. C şıkkı Ekim ayının 3. haftası diyor. D şıkkı Kasım ayının 3. haftası. E şıkkı Aralık ayının 3. haftası. Biraz mantık yürütün arkadaşlar bazı sorularda. İlköğretim haftası ne zaman kutlansa acaba? Yani Ağustos ayında kutlanır mı? Çocuklar okulda değil. Ya da Aralık ayının 3. haftası tam kışın ortası. Okul başlayalı bir 6 ay olmuş. Kasım, Ekim öyle. Eylül ayının 3. haftası olabilir ama. Çünkü 1. ve 2. haftasında bazen okullar tatil oluyor. Bir şeyler oluyor ama 3. haftasında mutlaka okul başlamış oluyor. Eylül ayının 3. haftası arkadaşlar ilköğretim haftası olarak belirlenmiştir. Yani okul başlar başlamaz ilköğretim haftasını okullarda kutluyoruz. Çeşitli etkinliklerle değerlendiriyoruz arkadaşlar. Bunu söylemiş olayım. Sorularda ezberden çok mantık kurmaya çalışırsanız daha iyi öğrenirsiniz arkadaşlar. Her yıl Eylül ayının 3. haftası ilköğretim haftasıdır. Milli Eğitim Bakanlığı'nca hazırlanacak programa göre hafta içinde türlü yollarla ilköğretimin önemi belirtilir arkadaşlar. Kanunda yazan madde bu. Yani biz buna B seçeneğinin doğru olduğunu söylüyoruz. Geçiyorum 7. soruya. 222 sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu'na göre meyhane, kahvehane, kıraathane, bar, elektronik oyun merkezleri gibi umumi açık yerler ile açık alkollü içki satılan yerlerin okul binalarından kapıdan kapıya en az kaç metre uzaklıkta bulunması zorunludur diyor. Evet, meyhane, kahvehane, kıraathane, bar, elektronik oyun merkezleri gibi umumi açık yerler ve açık alkollü içki satılan yerlerin diyor okul binalarından kapıdan kapıya en az kaç metre uzakta bulunması zorunludur diyor arkadaşlar. Kanunda bu düzenlenmiş. 800 metre, 600 metre, 400 metre, 200 metre, 100 metre olarak seçenekler verilmiş. Evet, cevabımız meyhane, kahvehane, kıraathane, bar, elektronik oyun merkezleri gibi umumi açık yerler ile açık alkollü içki satılan yerlerin okul binalarından kapıdan kapıya en az 100 metre uzakta bulunması zorunludur. Peki arkadaşlar, bu kanunun esnetildiği bir yer var mıdır? Vardır. Kanunda açıkça yazıyor arkadaşlar. Yaz aylarında turizm bölgelerinde bu 100 metre şartı aranmaz diyor arkadaşlar. Yaz aylarında turizm bölgelerinde bu 100 metre şartı aranmaz diyor. Normalde normal şartlar altında bir meyhane, bir açık alkollü içki satılan yer, bir bar, kahvehane okul kapılarına en az 100 metre uzaklıkta olacak. Yani okula yakın olmasın diyor. 222 sayılı kanun bunu düzenlemiş.
Evet, 8. sorumuza devam ediyoruz. 222 sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu hükümlerini kim yürütür diyor. Değerli arkadaşlar, bu kanun hükümlerini kim yürütür diye soru yaptı daha önce EKYS'de ÖSYM. Ben de hani bu kanunla ilgili miydi hatırlamıyorum ama bir kanunla ilgili de yapmıştı. Genelde her yaptığım kanunla ilgili kanunun hükmünü kim yürütüyorsa bunu soru olarak koyuyorum. Öğretmenlik Meslek Kanunu'nda mesela Öğretmenlik Meslek Kanunu hükümlerini Cumhurbaşkanı yürütüyor yazıyordu ama bu kanunun hükümlerini Cumhurbaşkanı mı yürütüyor? Birlikte bakalım arkadaşlar. A şıkkı Cumhurbaşkanı, B şıkkı Milli Eğitim Bakanı, C şıkkı TBMM, D Bakanlar Kurulu, E Milli Eğitim ve İçişleri Bakanı müştereken diyor. Değerli arkadaşlar, yani bu mevzuat konularında müştereken diye ifade geçer. Müştereken demek birlikte demek, yani birlikte yapmak demek. Milli Eğitim ve İçişleri Bakanı birlikte yapıyor demişim ben şıklarda. Bakalım cevap neymiş? Bu kanunu Bakanlar Kurulu yürütür arkadaşlar. Bu kanunun hükümler, yani 222 sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu hükümlerini kim yürütüyor? Bakanlar Kurulu yürütüyor. Öğretmenlik Meslek Kanunu'nun hükümlerini kim yürütüyordu? Cumhurbaşkanı yürütüyor. Soru olarak yapılabilir mi? Yapılabilir arkadaşlar. Mutlaka alıyorum ben bunu. Evet, 222 sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu'na göre aşağıdakilerden hangisi ilköğretim kurumu sayılmaz? 9. sorudayız. Hangisi ilköğretim kurumu sayılmaz? Değerli arkadaşlar, ilköğretim, orta öğretim ve yüksek öğretim diye bizim Milli Eğitim'deki şema bu yani. İlköğretim, orta öğretim ve yüksek öğretim. Bunu kafanızda canlandırın bir. İlk öğretim ne denir? Orta öğretim neye denir? Yüksek öğretim ne denir? Hocam biz bunu biliyoruz diyenler vardır ama aranızda illaki bilmeyenler, birazcık yabancılık çekenler de vardır. Onun için söylüyorum. Evet, şimdi hangisi ilköğretim kurumu sayılmaz diyor. Şıklara bakalım. A. Elbistan Ortaokulu, B. Elbistan İlkokulu, C. Elbistan Yatılı Bölge Ortaokulu, D. Elbistan Lisesi, E. Elbistan Anaokulu. Evet, ilköğretimi sordum. Arkadaşlar, ilkokul, ortaokul, anaokulu bunların hepsi ilköğretim kurumu. Ancak liseler ortaöğretim kurumudur. Cevabımızı açalım. Yani ilköğretim birinci madde belirtilen amacı gerçekleştirmek amacı için kurulmuş 4 yıl süreli ve zorunlu ilkokul ile 4 yıl süreli ve zorunlu ortaokuldan oluşur. Yani ilköğretim 4 yıl ilkokul, 4 yıl ortaokuldan oluşur diyor. Ayrıca anaokullar da isteğe bağlı ilköğretim kurumudur diye eklemişim. Burada isteğe bağlı veya mecbur demediği için soruda, yani böyle bir şey ifade kullanmadığım için soruda anaokulunda biz ilköğretim kurumu sayacağız. Arkadaşlar anaokulu isteğe bağlı bir ilköğretimdir. Lise ise orta öğretimdir. Üniversiteye koysaydık ya da lisansla ilgili bir bölüm koysaydık, eğitim fakültesi falan koysaydık orası yüksek öğretime girerdi artık. Onu da söylemiş olalım.
Bu tarz soru yapar mı? Arkadaşlar buradaki soru tarzı şu. Belki kullanabilir. Yok böyle kullanmadı daha önce bu tarz soru tarzını ÖSYM ama şöyle kullandı. Aşağıdakilerden hangisi mecburi ilköğretim kurumlarındandır ya da isteğe bağlı ilköğretim kurumlarındandır diye kullandı. O da zaten kanunda konu anlatım videosunu anlatacağım. Orada örnek soruda koymuş olacağım. Soru bankamda onunla ilgili örnek soru olacak arkadaşlar. Zaten buradan da söyledim soru biçimini. Biz bu kanunla ilk defa karşılaştığımız için AGS'ye girecekler için söylüyorum. EKYS'ye girecekler de beni izliyordur muhtemelen. Onlar zaten biliyorlar. Yani arkadaşlar soru tarzlarını sizin bilmeniz lazım. Soru tarzları ÖSYM bu şekilde soracak. Evet bakalım 10. soruya. 222 sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu'na göre yukarıdaki boşluklar aşağıdakilerden hangisi sırasıyla gelmelidir diyor. Köy okullarına bitişik öğretmen lojmanları ile müstakil öğretmen lojmanlarının dolayında her ev için nokta nokta ila nokta nokta metre karelik bir arazi öğretmen bahçesi olarak olmak üzere okul arsasından veya uygulama bahçesinden yahut okula gelir sağlayacak araziden ayrılır diyor. Değerli arkadaşlar o lojmanların kenarlarında öğretmen bahçesi olarak bir yer ayrılır diyor. Bunun metrekaresinde kanunda yazmış, yani öğretmen gitti şu 15 dönüm benim dedi olmaz. Bu kanunda yazan metrekare neyse ona göre köy okullarında bulunan lojmanların ya da kırsalda bulunan lojmanların etrafındaki araziden, müsait araziden öğretmenlere bahçelik yer veriliyormuş 222 sayılı kanuna göre. Evet. 222 sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu'na göre yukarıdaki boşluklara hangi sırasıyla gelmelidir diyor. A 500 bin, 500 ila 1000, B 400 ila 4000, C 1000 ila 2000, D 100 ila 250, E 500 ila 2000. Evet, böyle bir soru sormuştu daha önce. Yani bu arazilerle ilgili bir başlık var 222 sayılı kanunda. Orada EKS'de bir soru gelmişti. Bu soru değildi. Ancak arazilerle ilgili de bir soru yapmıştı, onu söyleyeyim. Arazilerin metrekaresiyle ilgili. Köy okullarına bitişik öğretmen lojmanlarıyla müstakil öğretmen lojmanlarının dolayında her ev için 500 ila 1000 metrekarelik bir arazi öğretmen bahçesi olmak üzere okul arsasından veya uygulama bahçesinden yahut okula gelir sağlayacak araziden ayrılır. Öğretmenler bu bahçelerden parasız faydalanırlar. Fakat kira veya ortaklığa veremezler arkadaşlar. İcara sağlayamazlar diyor yani. A seçeneğimiz doğru. 500 ila 1000 diyoruz. Burada uygulama bahçesinin de bir yani sınırı var arkadaşlar. Şu kadardan fazla olamaz diye. O da soru olarak gelmişti diye hatırlıyorum EKYS'de. Evet, 11. soruya bakıyoruz. 222 sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu'na göre ilköğretim kurumlarında aşağıdaki görevlerden hangisinin bulunması beklenemez? Beklenmez. Yani İlköğretim ve Eğitim Kanunu'na göre ilköğretim kurumlarında aşağıdaki görevlerden hangisi bulunmaz diyor. Evet, bir okulda memur A memur, B hemşire, C teknisyen, D gelir uzman yardımcısı, E aşçı. Arkadaşlar burada memur okullarda, büyük okullarda mutlaka memur bulunur.
Hemşire özellikle yatılı bölge okulları dahil, yani yatılı bölge okullarında hemşire var. Teknisyen oluyor arkadaşlar, teknisyen kadrosundaki personel. Gelir uzman yardımcısı ise arkadaşlar vergi dairelerinde istihdam ediliyor. O, yani milli eğitimde gelir uzman yardımcısı diye bir kadro görmedim zaten. Aşçı da yine yatılı bölge okullarında yemek yapmak için istihdam ediliyor arkadaşlar. Aşçı, aşçı yardımcısı kadroları var. Hemşire kadroları var. Sorumuzun cevabına bakacak olursak şöyle bir soru. İlköğretim kurumlarında aşağıdaki görevliler bulunur diyor. İlköğretim kurumlarında kimler bulunmuş? Müdür ve müdür yardımcıları, öğretmenler sınıf, branş, okul öncesi, özel eğitim, gezici öğretmen, usta öğretmen bunlar bulunuyormuş. Rehberlik uzmanları bulunuyormuş. Sağlık, teknik, genel idare ve yardımcı hizmetler sınıflarına dahil personel ile eğitim faaliyetlerinin gerekleri diğer personel diyor. Sağlık dediği hemşire arkadaşlar, hemşire gibi ya da sağlık personeli gibi, teknik dediği teknisyen gibi ya da kaloriferci gibi. Genel idare dediği hizmetli kadrosunda bulunan veya memur kadrosunda bulunan, pardon memur kadrosunda bulunanlar genel idare hizmetleri alanında çalışanlar, memurlar genel idarede çalışır. Yardımcı hizmetlerde genelde okulda bulunan kadrolu hizmetlilerdir. İşkur'dan gelen değil de kadrolu hizmetliler var. Devletin kadrosunda bulunan hizmetler, onlar yardımcı hizmetler sınıfında yer alır. Evet, 12. sorumuza bakıyoruz. 222 sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu'na göre aşağıdakilerden hangisi ilköğretim kurumlarında bulunacak görevlileri belirleyen unsurlardan biri değildir? Şimdi az önce değerli arkadaşlar kimler bulunur, kimler çalışır ilköğretim kurumlarında dedik. İşte bu çalışanlar neye göre bulunur? Mesela benim okulumda hemşire yok hocam diyenler olabilir aranızdan. Veya ben hiç okulda aşçı görmedim diyenler de olabilir. Teknisyen görmedim diyenler de olabilir. Memur görmedim diyenler de olabilir. İşte bu neye göre ayarlanıyormuş? Bunun bir sorusunu yaptık. Evet. Yani ilköğretim kurumlarında bulunacak görevlileri belirleyen şartlar var. Bu unsurlardan biri değildir soruyoruz. A. İlkokullar ve ortaokullar birlikte veya ayrı ayrı oluşları. Bu bulunacak personelin sayısını veya personelin özelliğini etkiler mi? Hangi personel buna göre bulunur, bunu etkiler mi? Bakacağız. B. İlkokullar ve ortaokulların büyüklüğüne. C. Bünyesinde ana sınıflarının bulunup bulunmaması. D. Bulunduğu coğrafi bölge. E. Özel öğretim sınıflarının bulunuşuna. Şimdi arkadaşlar ilkokullar, ortaokullar birlikte veya ayrı ayrıysa <clears throat> bu okulda bulunan personelin sayısını ve okulda bulunan personelin branşını da etkiler. Yani ilkokul öğretmeni, ortaokul öğretmeni, müdür, müdür yardımcısı, hizmetli, memur buna göre bulunur. Özellikle <clears throat> kalabalık okullarda personel sayısı daha fazladır. B şıkkına zaten onu almışız. İlkokullar ve ortaokulların büyüklüğüne göre demişiz. Öğrenci sayısı çok fazlaysa okulda, o okulda hem memur vardır, hem yardımcı hizmetli vardır, hem müdür, müdür yardımcısı, yani fazla fazla müdür yardımcısı, öğretmen fazla fazla vardır. <clears throat> Bünyesinde ana sınıflarının bulunup bulunmaması diyor. Ana sınıf varsa ana sınıf öğretmeni vardır. Bulunduğu coğrafi bölge okulun arkadaşlar okulda bulunacak personelin belirlemiyor. Yani hangi personel coğrafi bölgeye göre belirlenmiyor hiçbir personel. Özel öğretim sınıflarına baktığımızda özel öğretim sınıflarının bulunuşu da özel öğretim öğretmeninin orada yer almasını sağlıyor. Burada sağlık, teknik ve genel idareye bakacağız. Yani mesela yatılı okullarda hemşire olur, aşçı olur. Bunu söylemiştim az önceki soruda zaten. Cevabımız D şıkkı arkadaşlar. Bulunduğu coğrafi bölge okuldaki personelin sayısını da etkilemez. Personelin türünü de etkilemez. Etkileyen şeyleri yazdık zaten. 13. soruya geldik. 222 sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu'na göre her öğrenci velisi yahut vasisi veya aile başkanı özrü yüzünden okula gidemeyen çocuğun durumunu en geç kaç gün içinde okul idaresine bildirmekle yükümlüdür. Öğretmen olduğunuzda zaten bunu bilmeniz lazım arkadaşlar. Sınıf öğretmeni olarak görevlendirildiğinizde, özellikle velilerle iletişime geçtiğinizde bunu velilerinize söylersiniz zaten. Dersiniz ki siz çocuğunuzun işte okula gidemedi ya da çocuk okula gelemiyor ya, onu bize bildirmeniz lazım. Okul idaresine bildirmeniz lazım. En geç kaç gün içinde? Arkadaşlar bunu soru böyle düzenlemiş. Yani çocuğu okula gidemeyen veli veya vasi veya aile başkanı okul idaresine kaç gün içinde bilgi vermek zorunda? Evet. Cevap C. 3 gün içinde okul idaresine bildirmekle yükümlü arkadaşlar. Her öğrenci velisi ya da vasisi veya aile başkanı çocuğunun mecburi ilköğretim kurumuna muntazam devamını sağlamakla ve özrü yüzünden okula gidemeyen çocuğun durumunu en geç 3 gün içinde, yani 3 gün içinde diyorum. 3 iş günü demiyor arkadaşlar. Mesela cuma gidemedi ya. Cuma, cumartesi, pazar kadar bildirecek. Yani pazartesi bildirmiş olacak. Onu söyleyeyim. İş günü demiyorum. 3 gün diyor arkadaşlar. İş günüyle 3 gün farklıdır çünkü. Okul idaresine bildirmekle yükümlüdür. Bildirmezse ne olur arkadaşlar? Yani bildirmezse tabii devamsızlık olur. Daha sonra <clears throat> sorunla karşılaşmamak için bildirmesi gerekiyor. Şöyle bir durum da var. Ben bunu gördüm ama şimdi e-okula öğrenci devamsızlığı işlenirken arkadaşlar son 2 gün işleyebiliyorsun. Yani çocuğun son 2 gününe müdahale edebiliyorsun. İçinde bulunduğun gün ve bir önceki güne müdahale edebiliyorsun. Diyelim ki veli 3. günde geldi, dedi ki benim çocuğum 3 gündür okula gelemiyor, hasta. İlk hasta olduğu günü nasıl işleyeceksin e-okula devamsızlık olarak? Onu bilemiyorum. Nasıl oluyor o? Daha önce e-okulda açıktı bu. Yani e-okula okul idaresi istediğinde girdiğinde çocuğun ne zaman tarihte gelmemişse gelmemişsin o dönem içindeki bütün günlerine izin yazabilirdi. Ona göre raporlu yazabilirdi ama artık <clears throat> son 3 güne müdahale edebiliyor. Son 2 güne pardon. Neyse, bu farklı bir konu. Arkadaşlar hoşça kalın. Soru çözümlerine devam edeceğiz. Konu anlatım videolarına devam edeceğiz. Hoşça kalın.